Mesleğinin onuruna ve çocukların geleceğine sahip çıkma sorumluluğuyla hareket eden ve bugün sayısı on dördü bulan Eğitim Sendikası, sendikamız Eğitim İşi'nde çağrısıyla Öğretmenlik Meslek Kanunu başta olmak üzere eğitim emekçilerinin yoksulluğa mahkum edilmesine, çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkının gasp edilmesine karşı bir araya geldi. Türkiye sendikal mücadele tarihinde benzeri olmayan bu birliktelik on dört Ekim'de yaptığı toplantıda Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun geri çekilmesi ve eğitimin kronikleşen sorunlarına çözüm getirilmesi için ortak irade göstermiş, mesleğimizin onuruna ve çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyoruz iradesiyle iş bırakma kararı almıştır. Bu karar doğrultusunda iki Kasım'da üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakma kararlılığımızı gösterecek ve anlamayanlara, anlamak istemeyenlere bir kez daha alanlardan ders vereceğiz. İnanıyoruz ki üyemiz olsun olmasın tüm eğitim emekçileri yüreği bizimle atacak on binlerce eğitim emekçisi mesleğinin onuruna ve çocuklarının geleceğine sahip çıkma iradesini gösterecektir. Tarih eğitim emekçilerinden, çocuklarımızın geleceğinden ve nitelikli eğitim hakkından yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımıza saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler ise tarihle yargılanacaktır. Eğitim emekçisini değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesillere emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir. Gelin bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle birlikte gösterelim. Gücümüz birliğimizde, gücümüz örgütlülüğümüzde. Sendika haklarını kullanmak isteyen, eğitimcilere baskı yapan Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerini ise özellikle uyarmak istiyorum. Eğitimdeki bu karanlık tablonun suç ortağı olmayın. Yetkisini ve haddini aşanları, mesleki onurumuza bu kadar saldırı yapılırken, çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkı gasp edilirken susanları da biz unutmayacağız. Baskının, sömürünün, hak gasplarının sorumlusu olanların da sonuna kadar takipçisi olacağız. Elimize de seslenmek istiyorum. Bizler sadece öğretmenlik meslek kanununa karşı değil, eğitimci sorumluluğuyla, eğitimin kronikleşen sorunlarına ve geleceğimiz olan çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkının gasp edilmesine karşı iki Kasım'da iş bırakıyoruz.
Bilmenizi isteriz ki mücadelemiz aynı zamanda eğitim sistemimizin iyice işlemez hale gelmesine engel olmak içindir. Çocuklarımızın güzel bir geleceğe ulaşması içindir. Mücadelemiz demokratik, laik, bilimsel ve eşit eğitim hakkı içindir. Her bir çocuğumuzun eğitim hakkını kendi ekonomik sorunlarımız, kaygılarımız kadar önemsiyoruz. Bir günlük iş bırakma kararımız öğrencilerimizin en temel hakkı olan eğitim, barınma ve beslenme haklarının devlet güvencesiyle sağlanması içindir. iki Kasım'da öğretmenler, eğitimciler iş yerlerinde olmayacak. Öğrencilerimize öğretebileceğimiz en büyük derslerden olan eşitlik ve adalet, demokrasi ve hak arama dersi vermek için de alanlarda olacağız. Sizlerin de çocuklarınızın hakları için vereceğimiz bu mücadelede bizlere omuz vereceğine yürekten inanıyoruz. Haklıyız, kazanacağız, birlikte başaracağız.